Bu videodan sonra ünlü filmlere bir kere daha hayran olacaksınız ve muhtemelen filmleri artık farklı bir gözle izleyeceksiniz. Bu arada ses efektlerinin ilginç bir hikayesi var. Ses efektleri başlangıçta radyo diyaloglarını dramatize etmek için kullanılıyordu. Sonradan bu modern kayıt ve düzenleme teknolojisiyle birlikte hızla geniş bir üretim alanına dönüştü. Ancak aynı kalan şey filmde derin ses anlarının yankılanmasını sağlamak için gereken yüksek derecede yaratıcı kıvılcımdır. Gelin ünlü filmlerde, çizgi filmlerde ve oyunlarda ses efektlerinin aslında nasıl yapıldığına bir bakalım. En ikonik filmlerle başlayalım. bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı Star Wars Klon Savaşları'nı bilirsiniz. Bu filmdeki ışın kılıçlarının sesi U F C'de öğrenci bir projektörcü olan Bert birbirleriyle uyum içinde çalışan iki simplex projektör motorunun titrek perdesinden ilham aldı ve bunu kaydetti. Bir televizyon setinin iletişim vızıltısıyla eşleştirildiğinde temel ışık kılıcı tonu oluşuyordu. Ayrıca aynı sesi elektrik tellerinde de yapabiliyorlar. Biraz daha kalınlaştırırsak neredeyse aynısı, öyle değil mi? Gelelim bin dokuz yüz doksan üç yapımı Jurassic Park'a. Jurassic Park ses tasarımcısı Gary Rydstrom'a daha önce hiç kimsenin duymadığı hayvan sesleri bulma görevi verildi. altmış beş milyon yıldan uzun süredir bir dinozor olmamasına rağmen Jurassic Park için dinozor bulması gerekiyordu. Gary dinozor bulmak yerine doğadaki canlılardan ilham aldı. Bu şişkoyu tanıyorsunuzdur. Videoyu biraz daha interaktif hale getirelim. Sizce bu sahnede hangi hayvanların sesi kullanıldı?
Oh, thought you were one of your big brothers. You're not so bad. You're not so bad.
Bu sahnede kuğu ve köpeğin sesini harmanladı. Burada ise bebek bir deve kuşunun sesini kullandı.
Oh, thought you were one of your big brothers. You're not so bad. You're not so bad.
Bu sahneyi zaten anlamışsınızdır, çıngıraklı yılan sesi. Bu ünlü Raptor sahnesinde ise bebek bir yunusun sesini kullandı. Ve gelelim en ünlü dinozora, Tyrannosaurus Rex yani T-Rex. Sizce hangi hayvanların sesini kullandı? Cevap aslan, bebek fil ve timsah sesi. Peki T-Rex kükremesi için hangi hayvanın sesini kullanmıştır? Bu sizi hayal kırıklığına uğratabilir ancak Gary T-Rex kükremesi için bebek fil sesini kullandı. Gary'nin zararsız hayvanların devasa tarih öncesi ritimlere dönüştürülmesi büyük bir başarıydı ve bin dokuz yüz doksan dörtte Jurassic Park ses düzenlemesi için iki akademi ödülü kazandı ve diğer filmlerle beş ödül daha kazandı. Bu sefer tersten gidelim. Bu ses efekti sizce hangi filmden? Pardon, hangi filmlerden?
Muhtemelen bazılarınız Matrix'i bildi, diğeri ise Poltergeist filmiydi. Bu sefer bu ses efekti için hayvan falan kullanılmadı. Onun yerine bu ürkütücü ve gizemli ses efektini yapmak için su telefonu denilen bir çalgı kullanılıyor. Gerçekten de çok ilginç bir çalgı. Ses üretmek için enstrümanın havza kısmına su dökülmesi gerekiyor ve kullanılan su miktarı notaların perdesini ve genel ton karakterini etkiliyor. Dengesiz, yankılanan sesi filmlerde garip ve bilinmeyen bir şey olduğunda sıklıkla ortaya çıkar. Ayrıca balinaları ve diğer suda yaşayan memelileri çağırmak için de kullanılmıştır. Dünyalar Savaşı'ndaki tripodlar gezegeni yok etme görevindedir. Büyük şehirlerin sokaklarının altından yükseldikten sonra yollarına çıkan her şeyi buharlaştırarak ortalığı kasıp kavurmaya başlarlar. Predator'a çok benzeyen tripodlar saldırmadan önce bir uyarı çağrısı yaparlar. Ses tasarımcısı Michael Babcock, tripodların yaydığı bu korkunç korna sesi benzeri patlamayı bir aborjin Avustralya üflemeli çalgısı olan didgeridoo ve Batı Afrika davulu olan djembe'nin seslerini birleştirerek yaptı. Sıradaki ses efektinin yapımı bu listedekiler arasındaki en eşsiz olanlardan biri. Star Wars'un üçüncü filmi olan Jedi'nin Dönüş filminde gördüğümüz T X Dipnot birçok filmin başlangıç sahnesidir. Ses mühendisi James Muir, otuz farklı müzisyenin rastgele bir nota seçip tek bir dev akor oluşturan hedef noktayı yavaş hareket ettirdiği ve zamanla daha da yüksek sesle çaldığı efekti üretmek için yirmi binden fazla satır bilgisayar kodu yazarak yaptı. Yüzüklerin Efendisi İki Kule ses ekibine binlerce vahşi Uruk-hai orkunun savaşa doğru tezahürat edip yürüyüşünün sesini kaydetme görevi verildi. Büyük bir insan grubunu kaydedip sonuçları defalarca üst üste koymak gibi geleneksel bir yol izlemekle ilgilenmeyen ekip daha gerçekçi bir yaklaşım benimsedi. Yeni Zelanda'da bir kriket maçının devre arasında yönetmen Peter Jackson stadyumun içinden kaydederken yirmi beş bin ateşli kalabalığı orkların konuştuğu dili söylemeleri için yönlendirdi. Metal zırh şıngırtıları ve ayak vurmalarının kayıtları ile eşleştirildiğinde Uruk-hai ordusunun sesi oluşmuştu. Şimdi Disney çizgi filmlerinde ses efektleri nasıl yapılıyor bir bakalım.
And then a couple handful of And by rotating slowly, we get the rain sound.
Disney daha profesyonel ve daha büyük bir firma olduğu için ses efektlerini özel araçlarla yapıyorlar. Mesela bu gördüğünüz araç yağmur sesini yapmak için tasarlanmış. Günümüzde ise filmlerde duyduğumuz yağmur sesi çoğunlukla kızartma sesidir. Disney çizgi filmlerinden birkaç sahneyi sizler için derledim, gelin bakalım.
Another classic device is the thunder sheet.
And then get some high-pitched squeaks by getting close.
A fantastic tour.
This is a classic piece of gear. Twist this clockwise, kind of fast.
Okay.
That was an old machine gun.
Bu arada bu teknik Wall-E filminde de kullanılmış.
Over your vocal cords and move your lips, like this.
Go ahead. In this case, it's Alissa Knight.
Directivo, directivo, directivo.
I like that.
Directive.
You wanted to.
Sizce Eve'in havalı lazer silahı aslında neyin sesidir? Star Wars'tan anlayabilirdiniz. Yine lazer sesi üretmek için yay kullanılmış.
That happens because I power for the Army radio in the field.
Wall-E'nin yürüme ses efekti için Disney'de de olduğu gibi bu özel araç kullanılıyor. Aslında bir jeneratör.
I found one of these old Army generators on eBay. And it's the sound we use for Wall-E when he has to be quiet in a given scene. He's not going very fast. Used to start the engine on an old airplane. And it's a classic sound.
Create
Sırada filmler ve belgeseller var. Hugh Jackman'ı X-Men filminden tanıyorsunuzdur. Bazen yönetmen film sahnesindeki orijinal sesi kullanmak yerine oyuncudan sahneyi tekrar canlandırmasını isteyebilir. Böylelikle sahne daha karakterize edilmiş olur. Sadece oyuncular değil, filmdeki her şey karakterize edilebilir. Mesela bir atın yürüyüşü,
Horses galloping, for instance. A pair of plastic coconut shells could certainly do the trick, but when it came time to make the horse sounds,
yapraklı bir zeminde yürüyen biri, topuklu ayakkabı giyen bir kadın, lağımda koşan farelerin sesi, hatta düşmek üzere olan bir asansörün sesi bile karakterize edilebilir.
here's a younger, more excited dog. And the same dog at a much older age.
So every time they're moving their head, you think they're so cute. Oh yeah, but they're non-stop noise.
A one sound fits all type of deal. For gigantic animals, like that mammoth from Ice Age, there are plenty of other considerations that go through the mind of a Foley artist when making animal sounds. Or whether the animal has a snout. For example, if it's a horse chewing celery.
I put my hands up to here because you get a little bit of a, a cavity there. And it's those cavities that sell the sound.
This small block of wood with nails drilled into it, which he created for the tiger in Life of Pi.
That'll be the most convincing sound.
Bir kuşun kanat çırpma ses efektini yapmak kolaydır.
How many animals there are.
İki tane tüy alırsın ve sallarsın. Peki kuş sürüsünün ses efektini nasıl yaparsın? Genelde çoğu filmde kuş sürüsü ses efekti için bir çift eldiven kullanılır. Neden kuşları kaydetmiyorlar, her yer kuş diye düşünebilirsiniz ancak sebep yine aynı. Eldivenle kuş sürüsünün sesini daha karakterize edebilirsiniz. Doğa belgesellerinde ses efektini yapmak çok daha zordur. Çünkü bir balinanın sesini çıplak kulakla duyamazsınız ya da bir belgesel videosunun sesi olmayabilir. Mesela timelapse videoları. O yüzden doğa belgesellerinde daha kreatif olmak gerekir.
So why even create sounds for nature docs?
But while he can make something up, he still needs to match the sound he's watching on screen.
You get that wonderful cable under tension.
Now, it sounded good when he just stretched it out between his hands, like you see here. But because the camera was so...
And what's going on on screen, and it just makes it sound more unworldly.
For example, when working on Disney's Bears, Richard needed to capture the sound of a bear opening its eye and blinking. Because a bear is covered in fur, he first rubbed a piece of fur to capture the lid opening. Up close and personal presentation of nature docs is what brings Richard to create some of the most innovative noises, bring from the ground. But he wanted a sound more organic than a slinky. He first went for a mushy effect with a wet newspaper, but he needed more control. Through this trial and error, he found leather strips and scuba gear were the only things both stretchy and controllable enough. To a shoal of mackerel in Our Planet, he'll also dump that clump of magnetic tape into the tank for an extra layer of sound.
Korku filmlerine gelirsek işler biraz daha çığırından çıkıyor. Çünkü örneğin bir zombi ses efektini yapmak için gerçekten zombi gibi düşünmelisiniz. Ya da kemik kemiren bir köpeği kullanabilirsiniz. Diğer korku filmlerinde ses efektleri nasıl yapılıyor bakalım.
This scene similarly uses a man's presence with mysterious whooshing sounds, created by flapping an old shirt. They're subtle, but disorienting, especially because the sound isn't coming from something you can point to in the outside world. This is what Leslie calls a demented wind chime, a sound Alchemy made for The Night House.
Biraz daha fantastik filmlere ve dizilere bakalım. Mesela Game of Thrones. Sizce bu filmde ejderhaların sesi nasıl yapılmıştır?
Final sound design
İpucu dört hayvanın sesinin karışımıdır. Bu dört hayvanı tahmin edin.
can't identify the source.
Bir ejderhanın ses efektinde fil, timsah, domuz ve at kullanılıyor.
Pig, and you've got the sound of a dragon.
And none can stop me.
So
Ve son olarak oyunlarda ses efektleri nasıl yapılıyor bakalım. Bu sefer tek tek anlatmayacağım çünkü filmlerden ve belgesellerden ses efektlerinin nasıl yapıldığını öğrendiğimizi düşünüyorum. O zaman popüler oyunlardaki ses efektlerinin nasıl yapıldığına bakalım.
When you come up and when you rotate, yeah, small silly thing. <laughs> And sometimes it's just me mob. When it's fleeing, it's like, <coughs> sorry, that kind of thing. That kind of thing, it's scared. <coughs> But then it becomes very angry, then it's like, they're very primitive, <laughs> as you can hear. I think the voice is a powerful tool because it affects to it.
Sounds, and it's gonna make up Thor's hammer.
Evet, videonun sonuna geldik. Belgesel tarzı videoları kaçırmamak için kanalı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye.